Naim Babüroğlu, İmamoğlu ve Şeref Listesi. Dünyanın en hukuksuz kumpas davaları tüm hızıyla sürüyordu. Yargılamalar Silivri'de yapılıyordu. Tarih 30 Ekim 2011. Genelkurmay Başkanı Orgeneral Necdet Özel ve kuvvet komutanları Hasdal Askeri Cezaevinde tutsak edilen askerleri ziyaret ederler. Genelkurmay Başkanı Özel tutuklu askerlere şöyle seslenir. Mahkemeye saygılı olun. Hakkınızda onlar karar verecek. Disiplini bozmayın. Savunmalarınızı kısa tutun. Silivri'de değerli yargıçlar var. Adalet yerini bulacak. Ben kendi yöntemimle bu işi çözmeye çalışacağım. Yapamazsam ben de giderim. Genelkurmay Başkanı Silivri'de değerli yargıçlar olduğunu ve yargı sürecinde hukuk kurallarının işlediğini söylüyordu. Halbuki 3 ay önce bir önceki Genelkurmay Başkanı Orgeneral Işık Koşaner adaletsiz, hukuksuz yargılamalar yüzünden istifa etmişti. Genelkurmay Başkanı Özel'in Hasdal ziyaretinden 9 ay sonra 4 Ağustos 2012 Yüksek Askeri Şura'da kumpas davalarında 40 tutuklu 56 general ve amiralin emekli edilmesine karar verildi. Yapamazsam ben de giderim sözünün karşılığı böyle oldu. 21 Eylül 2012 Yer Silivri. Balyoz Kumpas davasında mahkeme kararını açıkladı. 306 askere 16 ile 20 yıl arasında bir kişiye 6 yıl ceza verildi. Çıplak gerçek şuydu. Türk Silahlı Kuvvetleri tasfiye ediliyordu. Ama Genelkurmay Başkanı'na göre bir hukuksuzluk yoktu. Eski Genelkurmay Başkanı Emekli Orgeneral Hilmi Özkök, silah arkadaşlarına verilen bu cezalar için şunları söyledi. Çok yazık oldu ama bir vatandaş olarak gözlememe göre mahkeme heyeti bu davada titiz davrandı. Tanıklar dinlendi, bilirkişi gereğini yaptı. O nedenle adil yargılama olmadı diyemem. Hilmi Özkök'e göre Türk Silahlı Kuvvetlerine kumpas kuranların kararları adildi. Oysa Cumhuriyet ordusunun tasfiye edildiğini kör cahil herkes görüyordu. Dönemin başbakan yardımcısı bir televizyon programında Türkiye iyi bir noktaya gidiyor. Bu sıkıntılar, sancılar bir taraftan doğum sancısıdır. Bir taraftan da bağırsakların temizlenmesidir diyordu. 2225 yıllık köklü bir tarihe sahip Türk ordusunun tasfiyesi işte bu sözlerle anlatılıyordu. Gizli tanıklar da rollerini iyi oynuyorlardı. Mesela eski Genelkurmay Başkanı Emekli Orgeneral İlker Başbuğ gizli tanıkla yargılanıyordu. Gizli tanık PKK terör örgütü elebaşlarından, bir dönem PKK'nın ikinci adamı, binlerce şehidin katili olan Şemdin Sakık'tı.
Türk Silahlı Kuvvetleri sanık, PKK tanıktı. Biz asıl konuya gelelim. Düzmece delil ve gizli tanıklarla yürütülen kumpas davalarına destek veren bir şeref listesi vardı. Medya Şeref Listesi. Medya Şeref Listesi'nin aktörleri şöyle diyorlardı. Nazilerin yargılandığı Nürnberg mahkemelerinden mülhem olarak Balyoz davası Türkiye'nin Nürnberg'idir. Balyoz, AK Parti'yi hedef alan bal gibi darbe planıdır. Balyoz'un darbe planı olmadığını ileri sürmek komiktir. Balyoz davası sivilleşmenin en önemli sembolü. Türk Silahlı Kuvvetleri lağvedilsin. Dijital veriler olmasa da balyoz darbe hazırlığıdır. Sonra ne oldu? Aralık 2013. Başbakanın başdanışmanı Yalçın Akdoğan bu yargılamaların Milli Ordu'ya kurulan kumpas olduğunu açıkladı. Ardından Başbakan Erdoğan benzer açıklama yaptı. Sonra ne oldu? Kumpas davaları beraatle sonuçlandı. Gerekçeli kararda delillerin ve iddiaların tümünün sahte olduğu açıklandı. Gizli tanıklar yargılandı, yargıçlar kaçtı ya da FETÖ'den tutuklandı. Sonra ne oldu? 10 Ağustos 2015'te Bakanlar Kurulu, yapamazsam ben de giderim diyen dönemin Genelkurmay Başkanı'na Devlet Şeref Madalyası verilmesini kararlaştırdı. Sonra ne oldu? Şeref listesinde yer alan sözde gazetecilerin bir bölümü FETÖ'den yargılandı ya da kaçtı. Atatürk ve Cumhuriyet düşmanı olmaları listedekilerin çoğunun ortak özellikleriydi. Sonra ne oldu? Şeref listesinde yer alan bazı gözde aktörler Türkiye'de görevlerine devam ettiler. Açılım, çözüm süreçlerinde PKK'ya ve terörist başına övgüler yağdırdılar. Sonra ne oldu? Yıl 2025. Bu listede yer alan bazı sözde gazeteciler televizyon ve medyada boy göstermeyi sürdürüyorlar. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nu ve muhalefeti tasfiye etme görevini büyük bir heyecan ve tutkuyla yerine getirmeye çalışıyorlar. Sanırsın meydan savaşı veriyorlar. Tıpkı kumpas davalarında yaptıkları gibi. Bu tiplere yer veren ana akım medyaya önerim şudur. TSK'nın tasfiyesinde başarılı görevlerinden dolayı bu gözde tiplere özel bir şeref kartı versinler. Her yayında bu şeref kartını yakalarına taksınlar. Hem o televizyon kanalı gurur duyar hem de bu tipler onurlandırılmış olur. Şeref kartının arkasına da şunu yazsınlar. Milli mücadele dönemindeki Ali Kemal'e ve işbirlikçilere rahmet okutacak kadar başarılıdır.